Esselamu Aleyküm değerli Arapça severler. yirmi altı, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir günü sizlerle beraberiz. Bugün sizlere e, Arapça piyasasında pek konuşulmayan, tartışılmayan bir alan hakkında bilgi vermek istiyorum. E, tabii malumunuz birçoğunuz Y D S sınavından haberdardır. E, eski usul gidip sınavlara, yani binalara gidip sıralarda vesaire kalemle, kağıtla sınav oluyoruz. Tabii iki bin on dört yılından beri e, Y D S, E Y D S olarak da e, yapılmakta. Yani mazisi çok uzun olmasa da e, süre gelen bir e, sınav türü. Tabii bu e, çok fazla Arapçacılar arasında yayıldığını sanmıyorum. E, şu ana kadar çevremde Arapçadan E Y D S'ye giren olmadı. E, çoğunlukla muhtemelen İngilizce vesaire veyahut da e, Y D S sınavı yapılmayan diğer dillere ait e, kişiler bu sınava girdiğini düşünüyorum. Ama e, bu noktada bilgilendirme e, yaparak e, E Y D S Arapçanın da e, faydalı olabileceğini düşündüm. Bu yüzden sizler için E Y D S'ye dair, özellikle E Y D S Arapçaya dair e, araştırmalarda bulundum. E, şimdi hem E Y D S hakkında e, bilgi vereceğim hem de e, E Y D S örnek e, sınavı çözmeye çalışacağım. Yani sınav esnasında neyle karşılaştığınızı e, bu sayede bileceğiz. Ö S Y M'nin bize sunmuş olduğu bu imkanı kullanacağız. Evet, şöyle E Y D S hakkında genel bir bilgi olarak e, bakacak olursak arkadaşlar. Evet, E Y D S sınavı nedir? Ee, Ö S Y M tarafından yapıldığı söyleniyor. Yabancı dil sınavıdır arkadaşlar. Yabancı dil seviye tespiti yapar ama normal Y D S'den farkı elektronik ortamda yapılmasıdır. Dolayısıyla Y D S'nin yeni bir türüdür. Ee, bunun dışında kalan tüm hususlar Y D S ile aynıdır e, diye bilgi aktarılmış. Kimler başvuru, başvurabilir? Burada yazıyor. Yani kısaca e, parayı veren düdüğü çalar. Kim olursa olsun gelip sınava başvurduğu zaman girer. Kullanmak istediği amaca göre de ne yapabilir? Burada yazdığı gibi e, noktaları değerlendirebilir. Evet, bunun dışında E, başvuru nasıl yapılacağı, bunları biliyorsunuzdur. Ücret normal Y D S sınavıyla aynı. Şu noktaya dikkat arkadaşlar. Yabancı sınav merkezleri nerelerde? Ankara, İstanbul, İzmir. Yani ben mesela Y D S sınavına Kütahya'da girebiliyorken E Y D S sınavına Kütahya'da giremiyorum. Dolayısıyla bu yönüyle bir zorluğu var. Yani İzmir, İstanbul, Ankara'da bulunanlar veyahut da çok acil bir şekilde dil puanı ihtiyaç duyanların değerlendirebileceği alternatif bir sınav olduğu anlaşılıyor. Sonbahar ve ilkbaharda iki kez yapılan bir sınav. E Y D S iki bin on dörtte başladığına göre dört sene sonra yılda üç kez yapılmaya başlandığı yazılıyor. Sınavda Y D S gibi seksen soru var. Evet, bunun dışında sınavda gelecek soru türleri e, burada yazılmış. E, da şu son nokta dikkat çekici arkadaşlar. Bu yabancı dil sınavı gördüğünüz gibi birçok e, dille ilgili yapılabilmekte. Malum Y D S sınavı daha dar bir alandaki dillerle ilgili yapılıyor. İşte İngilizce, Almanca, Arapça, e, Fransızca gibi diller. Ama mesela Y D S'de arkadaşlar bildiğim kadarıyla Portekizce yok mesela, Rumence yok, Sırpça yok, Ukraynaca yok vesaire. Dolayısıyla E Y D S'nin yukarıda saydığımız dezavantajına ek olarak avantajı da bu olabilir. Yani e, normal Y D S sınavında dil seviyesini ispat edemediği bir dil bilgisine sahip olan biri E Y D S avantajıyla e, bununla ilgili, bu diliyle ilgili, işte Japonca ise Japonca ile, Lehçe ise Lehçe ile ilgili dil seviyesini ortaya koyabilir. Normal Y D S'de bunu yapma şansı yok. Tabii buradaki amaç şu olabilir. Yani Türkiye'de kaç kişi, kişi lehçe bilecek? E, bunun için tüm Türkiye'de e, lehçe ile ilgili sınav e, sınıflarının oluşturulması vesaire masrafı arttıracaktır. E, belki beş on kişi vardır. Bu beş on kişi elektronik ortamda e, daha rahat sınav olmakta. Muhtemelen buradan yola çıkılarak böyle bir şey e, düşünüldü. Tabii daha sonra birçok kişi, yani herkesin de kullanabileceği, yani mesela Y D S normalde senede iki kere yapılan bir sınav ama aciliyetin var. Puan ibraz etmek durumundasın. E, alternatif olarak bunu kullanabilirsin. Yani normal Y D S senede iki kere, E Y D S üç kere ve YÖKDİL iki kere, yani senede e, yedi kere, neredeyse her iki ayda bir e, dilini, dil seviyeni ispat etme imkanı yakalıyorsun. Evet, bunlar genel bilgiler. Ben asıl Ö S Y M sayfasında e, E Y D S ile ilgili ortaya konulan örnek e, çalışmalara bakacağım. Tabi burada iki bin on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir yani yedi seneye ait veriler var. Birçok sınavla ilgili İngilizce görüyorsunuz. Onun dışında mesela Almanca, Fransızca demiş. Ee, Yunanca, Bulgarca vesaire. Birçok sınavın burada tarihlere göre bilgisi var, bilgileri var. Ee, ben şimdi e, örnek olarak Arapçacılar esas aldığım için örnek olarak Arapçacılarla ilgili e, bir e, ne denir örnek sınav çözmek istiyorum. Deneme e-sınav uygulaması demiş. Tabii ben bunu önceden denedim. Sizlere daha net, eksiksiz bilgi vermek adına yüzde onluk yani seksen soru değil sekiz soru üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Dolayısıyla şimdi bakalım nasıl giriş yapılıyor. Geçmiş sınavlar demiş, deneme sınavı demiş. Deneme sınavı olarak başlatacağız. Tabii Ö S Y M sınavlarında e, ne denir telif hakkı olarak e, ne denir kitapçığın üzerinde e, belirtiyor. Ama bu sınavda yani bunda herhangi bir telif hakkı yazısı uyarısı görmediğim için herhalde e, umuma açık diye yorumladım. E, dolayısıyla bu noktada bunu sizlere tanıtmakta e, bir yanlışlık olabileceğini düşünmüyorum. Ben deneme sınavı deneyeceğim. Siz farklı şeyde deneyebilirsiniz. Mesela birçok alanda deneme sınavı var. Ara fazla bir süremiz olacak. Evet, burada gördüğünüz gibi kalan süre diyor ki iki buçuk dakika sonra süre başlayacak. Şu an mevcut saatimizi e, gösteriyor. Misafir aday demiş. Sisteme başarıyla girmişiz. E, işte burada gerçek sınav gibi e, yorumlarda bulunulmuş. İşte sınav esnasında ekran donması, mouse çalışmaması gibi durum varsa el kaldırılarak salondaki görevlilerden yardım istenebileceğimiz. Şu çok ilginç. Sınav başladıktan, başladıktan sonra üç mola hakkımız bulunmaktadır. Sıranız geldiğinde ekranda size bilgi verilecektir. Her bir mola süresi en fazla beş dakika ile sınırlıdır. Tabii Y D S'de böyle bir mola hakkımız yok arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir avantaj göze çarpıyor. Ama burada şu not var. Mola sürenizin kendi sınav sürenizden gittiğini unutmayın diye de bir nokta var. Ee, çoktan seçmeli beş seçenek var. Her sorunun yalnızca bir doğru cevabı vardır. Arapça için toplam sekiz soru ortaya konmuş. Kullanım kılavuzu demiş. Ee, burada bilgileri okuyabilirsiniz.
Ee, yani neler yapılacağını zaten bunu biz açıklıyoruz. Evet, ben şu an ayarlarda mesela ne var? Türkçe, İngilizce, İngilizce yazıyorum. İngilizcesi geliyor, Türkçesi geliyor. Yazı büyüklüğü mesela büyütebiliyorum gördüğünüz gibi. Görünüm modu demiş. Bu şekilde veyahut da bu şekilde tercih edebiliyoruz. Bu yönleriyle avantajlı görünüyor. Ben şimdi bu süreyi beklemek istemiyorum. Hemen sınava geçiyorum. Bakalım nasıl bir durum karşımıza gelecek. Birinci soru karşımıza geldi arkadaşlar. Keşefel ulemâ'u enne nokta nokta el-iktiab kâne akale indel eşhâs ellezîne tenâvelûnel fevâkih vel hadravat vel muntecat kalîleted desim. Evet, alimler neyi fark etmiş? Ee, daha az olduğunu kimlerde? Meyve, sebze e, ve yağ oranı düşük ürünleri e, tüketen insanlarda e, stresin e, daha az olduğunu, dolayısıyla e, burası muzaf ileyh olduğuna göre buraya muzaf bir kelime getireceğim. Hatar gözüme çarpı, çarpıyor. Yani stres, stres tehlikesinin, strese yakalanma ihtimalinin daha az olduğu ifade ediliyor. Said, cemi', haber, hasip herhangi bir alaka göremiyorum. Böyle işaretliyorum. Burada da işaretlediğim hatar görünüyor. Bir de buradan böyle doğru mu diye okuma şansımız var. Tabi bu şekilde uzun süreceği için biraz hızlandıracağım süreci. İşte ikinci soruda Ebu Bekir Razi min evvail. Ebu Bekir Razi ilklerden nokta nokta. Evet, burada ismi mevsul yani nahiv sorusu var. Tabbaku ma'lumatin fil kimya ala tıp. Evet, tıp üzerine e, kimyadaki bilgilerini uygulayan ilk kimselerdendir. Evet, tabbaku. Burada vavul cemaya gördüğüme göre e, burada uyumlu olan nedir? Erkek ve çoğul olması lazım. Ellezine şeklinde ne yapıyorum? Uyguluyorum. Tabi burada ellezine sıfat gelseydi öncekine de bakabilirdim. Buradaki isim e, muzaf muzaf ileyh olduğu için kendisinden sonraki sıla cümlesindeki ait zamirini görmeye çalışıyorum. İsim mevsulü yapabilmek için. Evet, devam edecek olursak şu an süremiz ilerliyor. Kalan süre on beş dakika diyor. Saatimiz bu. Şu ne acaba? Süreyi gizle. Evet, süre ne denir, sürekli taciz ediyorsa sizi, kafanızı karıştırıyorsa saklayabiliyoruz. Onun dışında e, diğer soruda nokta nakat yakunu tarihi Kuvaykib sahibi ekber rihletin hicra. Evet, bir kuştan bahsediliyor. Ee, uzun bir göç süresinden bahsediliyor. Haythu yuhalliku eksera min aşrete alâfi kilometrin min New Zealanda ile Osaka. Yani New Zealand'dan Osaka'ya on bin kilometreden daha fazla bir yolculuk yaptığı bahsediliyor. Dolayısıyla burada mesafeyle ilgili bir e, bilgiye bakacağız. Tetbe'u ba'dul hayvanatil beriyye raihatel matar ve ba'duha'l âkhar ta'temidu ala hasedi şem. Evet, burada yağmur kokusu, işte koklama duyusundan bahsedilmiş. İki de takta'u ba'dut tuyur vel esmak mesafatin haile. Uzun mesafeler kat edilmekten e, bahsedilmiş. İşte yemek veyahut da evlenme amacıyla. C'de ise ba'du enva'ut tuyur la tastati'u tayran ma'a enne leha cenahayn kebirayn cidden. Bazı kuşlarda büyük kanatlar olduğu için uçamadıklarından bahsedilmiş. Bunların mesafeyle bir alakası yok. Telcül hayvanatil berriye ila ukarha indema tuhissu beyye hatarı müteveccih ileyh. Bazı hayvanlar kendilerine yönelik tehlike hissettiklerinde e, yani kara hayvanları evkariha yani yuvalarına sığınır demiş. Burada da bir mesafe söz konusu değil. E'de ise la şekke fi enne littuyur vel esmak enva'an kesireten la tuaddu ve la tuhsa. E, şüphe yoktur ki kuşlar ve balıkların e, sayılamayacak kadar türü vardır. Bu da alakasız. Dolayısıyla mesafe ile ilgili olan şıkkı işaretliyorum. Evet, yanlış yeri işaretledik. Burayı işaretliyoruz. Bakın yazdığım şey oraya geliyor. Şu an mesela şu şıklara da bakalım. Anlık durum demiş. Toplam sorusu, soru sayısı sekiz. Üçünü cevaplamışım. beşi kalmış. Burada da zamansal bilgileri görüyorum. Gözden geçir demişim. Evet, şu an üç şıkkı işaretlemişim. Bunlar duruyor. Her göz cevapladıklarım, işaretlediklerim, boş bıraktıklarım vesaire şeklinde bize güzel bilgiler aktarılıyor. Mesela bitirmek istediğimde buraya tıklıyorum. Evet, diğer bir şey ise tuaddu merhaleti tufuleti ehemmu merhaletin min merahili tenmiyetil meylil karatin del insan. Evet, insanoğlunun okuma yeteneğinin gelişimindeki en önemli devrenin çocukluk devresi olduğundan bahsediyor. Buna göre insanda okuma eğilimi geliştiği dönem olan çocukluk dönemi en önemli dönemdir demiş olabilir. Okuma eğilimi insan hayatının en önemli aşaması çocukluk döneminde çocukluk döneminde gelişir sayılmak ifadesi var. Onu görmüyoruz. Okuma eğilimin geliştiği çocukluk dönemi, geliştiği çocukluk dönemi. Burada ismi mevsullü bir ifade olması lazımdı. İnsanın okuma eylemin geliştiği çocukluk dönemi yine geliştiği demiş. Bu olmaz. Çocukluk dönemi insanın okuma eğilimin geliştiği dönemlerin en önemlisi sayılır. Bu olabilir, sayılmaktadır Burada da sayılmaktadır olmadığına göre cevabı E olarak işaretliyorum. Anlamca en yakın bu olduğunu düşünüyoruz. Evet. Burada konuşma var. Turist rehberi konuşuyor. Turist diyor, bime yeştehiru, neyle meşhurdur? Turist diyor ki bi imaratihi ve hadaikihi lleti tefidu bil cemal. Evet, güzelliklerle dolu bahçeleri ve yapılarıyla. Turist ne diyor? Ercuke en tezideni min ma'lumatun anhu. Senden daha çok bilgi vermeni istiyorum demiş. Ne ile meşhurdur diye sorduğuna göre burada bir ne denir? Yapı hakkında bir bilgi vermesi lazım. Mesela burada sümme diye başlamış. Bir konuşma direkt sümme diye başlanmaz. Udifet ileyh. Bu da yani ona eklen demiş. Böyle bir şey olmaz. Kemale başlaması, hiç cümleler okumadan yapıyorum. İstevha tasmimuhu min tirazil elmani ellezî kâne sâiden. Burada da hü var. O ile başlanmış. O kim? Konuşma yine böyle başlanmaz. Ama burada Kasrul Mütenezzeh, Mütenezzeh Sarayı e, İskenderiye şehrinin nokta nokta en güzel yerlerinden biri demiş. Dolayısıyla neyle meşhurdur ee, diye sorulabilir. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. on dakikamız kaldı. kırkıncı soruda ise İkteşefe James Brooks ennel kıradete müheddedetun fi ba'de ecza'il alem cira'es saydil cairi ve izaletil gâbât. Evet, şu adam neyi keşfetmiş? Şu güzel özel isimler e, tırnak işareti arasına alınmış. Y D S'de bunu göremiyoruz. Mesela Y D S'de de böyle yapılırsa güzel olur. Çünkü bilmeyen biri bunu Arapça bir isim olarak anlamaya çalışıyor ve çözümsüzlük yaşıyor. Şu kişi e, maymunların dünyanın bazı bölgelerinde e, ne denir geçerli olan avlanma sonucu ve e, ne denir hay, e, ormanların yok edilmesi sonucu yok olma tehdidiyle karşı karşıya olduğunu söylüyor. Burada Arapçaya en yakın Arapça ifadeyi bulacağız. Lahaza James Brooks ennel kurudu fi hatarin fi ba'd el-amakin min el-alem bisebeb sayd zalim ve mahvul gâbât. Ha, cair, caiz gibi yorumladım. Cair zalim oluyor. Arkadaşlar burada e, tüm karşılığı buluyorum. Lahaza ikteşefe, işte kırade yerine kurut, E, ne denir? Müheddede yerine hatar. Fi ba'de eczal alem yerine fi ba'del emakin. E, işte saydil cair, caiz, cair yerine saydil zalim. İzale mahuf. Yani birebir uyan bir ifade olmuş. Diğerlerine e, bakmaya bile gerek yok. Mesela el hayvanatül elife demiş. Böyle bir şey yok. Yani dolayısıyla bütün her şeyi tek tek okumaya da gerek yok. Küllül hayvanat demiş. Küllel hayvanat. Bu buradan gidiyor. İşte burada teşciril aradi, yani yerlerin ağaçlandırılması. Halbuki tam tersi ağaçların yok edilmesi. Onun dışında burada da maymunların e, hayvanları avladığından bahsediyor. Dolayısıyla bu şıklar geçerli değil. Evet, anlık durumuma bakıyorum. altı soru cevaplamışım. iki kalmış. Evet, burada da hasale Singapur ala lakabil medinetil agla fil alem lil amir rabi ala tevali bihasbi ma azharahu takriru li vahdetil ma'lumatil iktisadi bilmem ne işte raporlarına göre Singapur e, dünya e, şehirler arasında en zengin e, şehir lakabını elde etmiş. Nokta nokta. Haythu hallet Hong Kong fil merkezi thani sümme Tokyo fil merkezi rabi ve Osaka fil merkezi hamis. Burada şehirler var peş peşe. E, dünya sıralamasında e, zenginlik bakımından sıra elde eden şehirler var. Ve bizalike tekun müdün aseviye. Sonuç olarak Asya şehirleri şagalet arba merakiz minel merakezi hamsetil ula. Yani beş dünyada sıralama yaptığımız zaman zenginlik bakımından beş ülkenin dördünü Asya ülkeler almış. Haythu kânel merkeze sâli min nasibi Zürih es-Süvesriye. Üçüncü sıralama ise İsveç'te Zürih şehri almış. Araya bir tane Avrupa şehri girmiş. Dördü Asya şehri. Dolayısıyla buraya ne gelecek ona bakacağız. A. Er-riayetü şahsiyeti vel muntecat istihlakiye vel hadamat menzile galiyen cidden. Alakasız gördüm. Hasbet takrir ennel kilogram minel khubz yetekellefu selase nokta nokta dolara fil medine. Yani özel bir konudan bahsediyor Singapur hakkında. C. Yuşiru takrir ila enne müdünen aseviye tahullu merakize mutakaddime. Ee, Asya şehirlerinin ileri e, gelişmiş merkezler olduğuna rapor işaret ediyor diyor. E, çünkü burada da onunla ilgili sonucu görüyoruz. İspatı geliyor. Bu olabilir. D'de ise yukaranu yukaranu takrir el meskur tekalifil maişeti beyne Singapur ve New York, alakasız bir e, şehir kıyaslaması olmuş. E'de ise ve cedirun bir zikir enne Singapur devletin ganiye.
Rağme kıllet aradiha ve aded sükkaniha. Burada sadece Singapur özelinden bahsediyor, bahsediliyor. Ama burada arkadaşlar Asya şehirlerinin ileri şehirler düzeyinde olduğunu şöyle ki diyerek de buna örnek veriyor. İşte Hong Kong'undan, Tokyo'sundan, Osaka'sından. Dolayısıyla bağlantıyı burada yakalıyoruz. Evet. Son sorumuza da geçecek olursak burada anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulmamız istenmiş. Buna göre Sana'a Newton evveli teleskobun akisin ame nokta nokta demiş. bin altı yüz altmış sekiz yılında e, Newton'un e, bir teleskop türü icat ettiğinden bahsediliyor. Ve min mümeyyizati hâde teleskop, teleskopun özelliklerinden ennehu yestahdimul meraya bedelen minel adesat, mercek yerine ne denir? Ayna kullanmasıymış. Ve temeyyezu eydan bisigare kütletihi, e, diğer özelliğine devam ediyor. Hacminin e, küçüklüğünden rağme kibere hacmihi, yani boyutunun büyük olmasına rağmen ağırlığının azlığından e, liyeshule tahriki, bu yüzden kolay hareket ettirilebiliyormuş. E, yestahdimu fi rasadil ecramis semaviyye el ba'ide zâtel idâeti zayıfe, zayıf ışıklara sahip uzak gök cisimlerinin gözlemlenmesinde kullanıyormuş. Gayra ennehu, bunun dışında ikteşefe neyi keşfetti? Enne dav'el ebyat, beyaz ışığın mükevvenün oluştuğunu yetmiş yedi renkten, yani e, alakasız bir noktaya gitmiş. Yani burada teleskop icadı var. Bir de ikide teleskopun özellikleri, üçte teleskopun özellikleri, dörtte teleskopun özellikleri. Burada ne denir? Newton'un apayrı bir icadından bahis söz konusu. Dolayısıyla burada cevabımız da E olarak işaretliyorum. Evet, şu an dört dakika kala sınavı bitirmiş oluyorum. İstersem ne denir? Şıkları şöyle e, göz geçirebilirim. E, daha genel bakmak için de anlık durum. Bazen e, sınavlarda işaretlemediğimiz sorular oluyor. Gözümüzden kaçıyor. Mesela burada sekiz sorunun sekizini yapmışım. E, dolayısıyla bu noktada e, sıkıntı yok. Burada da hepsini işaretlediklerimi görüyorum. Cevapladıklarım, işaretlediklerim, boş bıraktıklarım vesaire şeklinde bilgilerle son e, teyidi yaptıktan sonra ne yapabilirim? Sınavdan çıkabilirim. Evet, bu yönüyle avantajlı bir sınav olduğunu görüyoruz. Evet, şu an e, iki bin on sekiz E Y D S denemesini bitirdim ve sonlandırıyorum.
Şeklinde bilgilerle son e, teyidi yaptıktan sonra ne yapabilirim? Sınavdan çıkabilirim. Evet, bu yönüyle avantajlı bir sınav olduğunu görüyoruz. Evet, şu an e, iki bin on sekiz E Y D S denemesini bitirdim ve sondan onaylıyorum. Evet, anında e, sonuç alıyorum. Arkadaşlar, E Y D S'nin bir avantajı da e, normal sınavları bire yakın sonuç beklerken E Y D S'de çok daha kısa sürede e, sonuç alabiliyoruz. Mesela burada hemen aldım tabii ki. sekiz sorunun sekizi de doğru. Yanlış sıfır. E, e, normal bir önceki Y D S'de de e, ne denir? yüz seksen soruda yetmiş dokuz yapmıştım. E, burada sekize sekiz yapmak daha güzel bir duygu oldu. İnceleme yapabiliyor, yapabiliyoruz. İşte şıklara göre, doğrularına göre vesaire. Bu şekilde e, sonuca eriyoruz. Gördüğünüz gibi e, Ö S Y M tarafından e, sunulan E Y D S hizmeti de artılarıyla eksileriyle değerlendirilebilecek bir e, başka sınav olarak karşımıza çıkıyor. E, ne denir? Dil sonucunu ibraz etmekte e, aciliyet hissedenler e, veyahut da ne denir? Çok nadir dillerden e, birinde iyi olduğunu düşünenler e, veyahut da sonuçlara hemen erişmek isteyenler e, bu sınavı ne yapabilirler? E, değerlendirebilirler. Tabii ne denir? İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerde değilseniz gitmesi gelmesi e, ayrı bir zahmet. O yönüyle de ne denir? E, herkesin E Y D S'ye girmesi de makul değil. Makul süresi olan, acelesi olmayan veyahut da meşhur Arapça, İngilizce gibi dillere den girecek olanlar için de dediğim gibi normal Y D S YÖKDİL sınavları da değerlendirilebilir. İnşallah e, bir sonraki e, çalışmamda arkadaşlar e, Y D S sınavı ile ilgili genel bir bilgilendirme yapacağım.